Welcome to The Exchange. I'm Guy Schoen, bringing you the biggest news and interviews from all around the business world.
Exchange'e hoş geldiniz. Ben Guy Schoen. İş dünyasındaki son gelişmeleri ve görüşleri sizlerle paylaşacağız.
Coming up on the show, the gaming industry is booming with the help of bigger smartphones, faster processing speeds, and a wider range of games than ever before.
Bu bölümde hızla büyüyen oyun endüstrisi var. Daha büyük ekranlı akıllı telefonlar, daha hızlı işlemciler ve giderek artan oyun yelpazesi bu büyümeyi destekliyor.
Plus, we get closer to the people playing the games.
Bilgisayar oyunlarında her iki tarafın da görüşlerini almak için ve bu yükselen trendi değerlendirmek için elektronik sporlar dünyasından uluslararası bir yıldızla ve ödüllü bir oyun tasarımcısıyla konuşacağız.
We speak to an international esports star and an award-winning games designer to see how both sides view the future of gaming and why it's an unstoppable trend. According to a new report by Accenture, the value of the global gaming industry now exceeds two hundred fifty billion euros.
Accenture tarafından hazırlanan yeni bir rapora göre küresel oyun pazarı şu anda iki yüz elli milyar doları aşmış durumda.
Well, the sector's welcomed five hundred million new gamers in the last three years, at a time when cinemas and movie studios have struggled.
Dahası pazara son üç yılda beş yüz milyon oyuncu dahil oldu. Ve bu sinemalar ve film yapımcılarının zorlandığı bir dönemde gerçekleşti.
And gamers, it seems, have become more diverse, with a dramatic increase in women, the over twenty-fives, and non-white gamers.
Bilgisayar oyunu oynayanların profili de oldukça çeşitlendi. Kadınların, yirmi beş yaş üstü ve beyaz olmayan kullanıcıların sayısı hızla yükseldi.
Well, joining me now to discuss this are the international esports star Ahmad Al-Meghazib and the award-winning games designer Paul Hurrell.
Şimdi bunları konuşmak için oyun dünyasında uluslararası bir yıldız olan Ahmed El Megasib ve ödüllü oyun tasarımcısı Paul Harrell'la birlikteyiz.
Gentlemen, thank you very much for joining us on the show.
Beyler, bize katıldığınız için teşekkürler. Ahmet, seninle başlarsak, büyük şirketlere daha iyi oyun geliştirmeleri için nasıl bir katkıda bulunuyorsun?
Ahmad, if I can start with you, can you tell us how you're helping the big games companies to, to make better games?
We will try the game, give our feedback to the to the to E A, and then they see our feedback, they take uh, our feedback seriously and try to manage with the game and hopefully deliver, uh, deliver us a better version than the last year.
Oyunu deneyerek E A'ye fikirlerimizi bildiriyoruz. Onlar da bu geri bildirimleri ciddiyetle ele alarak bir sonraki versiyonda daha yüksek kaliteli bir oyun sunmaya çalışıyorlar.
And Paul, if I can come to you now. Now, your company has had over a hundred and thirty million downloads.
Peki Paul, şu anda şirketin yüz otuz milyondan fazla indirmeye ulaştı. Tüm bu gelişmeler ışığında oyun endüstrisindeki bu patlama konusunda bir tasarımcı olarak ne düşünüyorsun?
With all this activity then, what's your perspective as a games designer on this extraordinary uptake in gaming?
It's a growing industry in general. I mean, myself personally, I've been playing games all my life.
Bu genel anlamda büyüyen bir sektör.
I've been playing games since I was a toddler.
Şahsen ben tüm hayatım boyunca oyun oynadım.
And just seeing the, the growth of the industry, and there's now a new wave of people like myself who have been playing games throughout their childhood, and then when they get to adulthood and they decide what career they want to go into, they choose games because firstly, it's exciting to work on something that you're passionate about, but also it's a big industry and there are opportunities here.
Şimdi sektörün geldiği noktaya bakınca artık çocukluğundan beri bilgisayar oyunu oynamış bir kuşak var ve bu kuşak büyüdüğünde kendisine kariyer hedefi koyarken oyun sektörünü seçiyor. Çünkü tutku duyduğu bir şeyler yapmak istiyor. Tabii bu büyüyen bir endüstri ve büyük fırsatlar da sunuyor.
It's a competitive industry. There's a lot of people want to do it, which is great.
Sektörde rekabet de çok fazla çünkü çok fazla sayıda kişi girmek istiyor.
Um, but yeah, there's definitely been, I, I think not just the last few months, but over the last few years, there's been a big increase in the amount of people wanting to do this.
Ama kesinlikle sadece son birkaç ayda değil, son birkaç yıldır bu alana girmek isteyen insan sayısında ciddi bir artış var ve sanırım bu bir süre daha devam edecek.
And I think that will continue because as more money gets put into it and more businesses start up and businesses get bigger, there's gonna be a higher demand for new stuff.
Çünkü bu alana yatırılan para da artıyor.
Ahmad, let's get back to you now.
Ahmet, tekrar sana dönecek olursak bir elektronik sporcunun normal günü nasıl geçiyor?
Can you just help me understand, what does a typical day look like for an esports athlete?
Biraz anlatabilir misin?
I think uh, the day uh, is a normal day for you, but it requires a lot of uh, time to practicing, especially now for me, because I'm, in t- I'm having a tournament.
Günler normal geçiyor ama çok fazla antrenman yapmanız gerekiyor. Özellikle şu aralar bir turnuvaya hazırlanıyorum.
From now, I'm preparing uh, everything, practicing for five, six hours uh, in a day if I could. And uh, yeah, more or less uh, like that.
Artık günde beş altı saat çalışmam gerekiyor. Aşağı yukarı profesyonel bir atlet olmak için böyle bir zaman ayırmak gerekiyor.
A lot of commitment uh, coming to, to being a professional uh, athlete.
Paul, if I can end with you then, COVID nineteen's affected so many industries.
Paul, seninle noktalayalım. Covid on dokuz birçok sektörü etkiledi.
From your perspective as games designers, what's the impact been on your industry?
Sizin sektörünüze nasıl bir etkisi oldu?
Well, at the minute, it's actually quite an exciting time for us because, understandably, over the last eighteen months or so, people have found they've got a lot more time on their hands, a lot more time at home.
Yani şu sıralar bizim için oldukça heyecan verici. Çünkü son on sekiz aydır insanların evde geçirdikleri zaman çok arttı. Böyle olunca cep telefonlarında harcanan zaman da arttı ve oyun üreten bir şirket için bu dönemde talebin çok yükseldiğini görmek çok güzeldi.
So being a company that makes mobile games, people are spending more time on mobile, so we've actually seen the demand go up, which has been great to see.
The Exchange'e katıldığınız için tekrar teşekkürler.
Gentlemen, thank you very much for joining us on The Exchange.
Most welcome. Thank you a lot for having me, man.
Bizi davet ettiğiniz için teşekkürler.
Our senior reporter Sherazad Safla has more now on how players, social media influencers and retailers are coming together to transform the industry.
Sahadan muhabirimiz Şehrazat Safla oyuncuların, sosyal medya fenomenlerinin ve satışçıların sektöre yön vermek için nasıl bir araya geldiklerini takip etti.
Hey there guys, it's Mister Q, your friendly neighborhood Qatari here, and today we're gonna be talking about camels.
Merhaba, ben mister Q, cana yakın Katarlı komşunuz.
Halife Al-Harun'un çok yönlü bir kişiliği var. Tam zamanlı işi dışında mister Q olarak tanınıyor ve çok büyük bir takipçi kitlesine sahip.
Camels have one hump or two. In this part of the world, one.
Katar ve kültürü hakkında hazırladığı bilgilendirici videolar milyonlarca kişi tarafından izlenirken, diğer taraftan da dünyanın en büyük çevrim içi teknoloji kanallarından biri olan iki virgül yedi milyon aboneli Rakami T V'de son teknolojik gelişmeleri tanıtıyor.
And, uh, a lot of people think it's two. Here in the Middle East. It's got this nice tactile feeling.
Dokunma hissi oldukça güzel.
Ama onun en çok bilinen yönü bilgisayar oyunlarına olan sevgisi ve sahibi olduğu bölgedeki iddialı oyuncuların uğrak noktası olan oyun mağazası.
I definitely think that the customization and modularity is something that everybody wants.
Kişiselleştirme ve uyumluluğun kesinlikle herkesin istediği bir şey olduğunu düşünüyorum.
So of course, when people pick something with R G B lighting, it's not meant to be constantly in the rainbow mode, but it's supposed to give you that option so you can select the color that represents you.
Yani elbette insanlar R G B ışıklandırmalı bir şey aldıklarında sürekli gökkuşağı modunda olacağı anlamına gelmiyor. Ama bu onlara istedikleri rengi seçme olanağı sunuyor.
People want to customize their rigs and their builds.
Bu oyunların bazıları göründüklerinden çok daha zorlayıcı. Ama bu profesyonel oyuncuları izleyince tuşa basmak kadar kolay görünüyor. Verdiği ipuçlarının sadece insanlara yardımcı olmasını değil, yeni nesle ilham kaynağı olmasını ümit eden bu oyuncu gibi.
Not a lot of people have that luxury of buying games on the spot.
Herkesin istediği zaman oyunları alma imkanı bulunmuyor.
So I buy them, I get online, I review them as I'm playing them, and they get to ask me questions for certain things they want to know, either graphics-wise, video-wise, audio-wise, or story-wise, like from the game content.
O yüzden ben alıyorum, oynarken değerlendirmelerimi paylaşıyorum. İzleyiciler de grafikler açısından görsel ya da işitsel açıdan veya oyunun hikayesiyle ilgili soruları sorabiliyorlar.
Oyun dünyasının bir evrimden geçtiği su götürmez bir gerçek ve oyuncular da ona göre şekilleniyor.
Now, to explain some of the trends driving these changes, let's cross over to the United States and speak to one of the world's leading gaming analysts, Ted Pollack.
Şimdi bu değişimi sürükleyen bazı trendleri incelemek için Amerika Birleşik Devletleri'ne geçiyoruz ve dünyanın en önemli oyun analistlerinden Ted Pollack'la konuşacağız.
Ted, other than the advances we've seen in technology, then, what other trends are driving this growth in gaming?
Ted, teknolojideki gelişmeler dışında oyun sektöründeki büyümeyi sürükleyen faktörler neler?
What we're seeing is that there's probably fifteen years of, of natural, what I call free growth.
on beş yıldır benim serbest büyüme dediğim doğal bir yükseliş görüyoruz.
It's, it's simply population-based, uh, adoption of gaming, which will increase the size of the market.
Yani oyun oynayan insan sayısı arttıkça pazarda büyüyor. Gelişmiş oyunlar hiç de ucuz değil. Gelişmiş bilgisayarları ve oyun konsolları olan insanlar yılda beş yüz dolar harcıyor.
And, uh, advanced gaming costs a lot of money. You know, people spend five hundred dollars a year, um, with the high-powered P Cs and the good consoles.
Önümüzdeki on yılda yüz milyonlarca yeni müşteriden bahsediyoruz.
We're talking about hundreds of millions of new customers in the next ten years.
Now it's time for Business in sixty Seconds. Let's take a look at what other stories are making the headlines around the world.
Şimdi altmış saniyede dünyadaki diğer önemli gelişmelere göz atacağız.
Iconic drinks company PepsiCo is due to announce its Q three earnings.
Pepsi üçüncü çeyrek sonuçlarını açıklayacak. iki yüzden fazla ülkede faaliyet gösteren şirket günde bir milyar şişeden fazla satış yaparak iki bin yirmide yetmiş milyar dolar gelir elde etmişti.
They generated more than seventy billion dollars in twenty twenty. And with their products being consumed more than a billion times a day in two hundred countries, bosses are increasingly focused on their ethical and social impact.
Bir diğer içecek devi Diageo da mali sonuçlarını açıklamaya hazırlanıyor.
Fellow global drinks giant Diageo is also getting ready to share their financial results.
Grubun hisseleri son altı ayda yüzde yirmi bir yükseldi.
The group enjoyed a twenty-one percent rise in share price over the last six months. And investors are also keeping a close eye on their new eighty million dollar manufacturing facility in the U S that comes with the capacity to boost production by an extra twenty-five million ready-to-drink cans.
Yatırımcılar ayrıca A B D'de seksen milyon dolara inşa edilen ve üretim kapasitesini yılda yirmi beş milyona çıkaracak yeni tesisi yakından takip edecek.
And finally, computer software group Adobe are getting ready to publish their earnings data.
Son olarak yazılım şirketi Adobe de finansal tablolarını açıklayacak.
Last quarter, they beat analyst expectations, with revenue increasing to three point eight three billion dollars and subscriptions accounting for over ninety percent of total sales.
Geçtiğimiz çeyrekte beklentileri aşan grubun gelirleri üç virgül seksen dört milyar dolara yükseldi ve bunun yüzde doksanı aboneliklerden elde edildi.
There are big expectations that this shift towards subscription will power Adobe to even greater financial success.
Abonelik sistemine geçişin daha popüler hale geleceği beklentileri Adobe için güzel bir gelişme.
Made it with three seconds to go. Well, that's all we have time for on this edition of the show.
Bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching.
Daha fazlası için euronews nokta com'u ziyaret edebilirsiniz.
Please do check out euronews dot com for all your business news and join us next time on The Exchange.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.